Sporcope!
Süper Lig'in yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Beşiktaş'la Fenerbahçe Kadıköy'de derbi mücadelesinde karşı karşıya gelecek. Bu önemli maç öncesinde Taksim Meydanı'nda Sporcope mikrofonlarını her iki takım taraftarlarına uzattık. Derbi maç var pazartesi günü, ne olur sence?
Tabii ki bizim olur yani Kadıköy'de. Çıkamazlar yani.
Kaç kaç biter?
iki sıfır alır diyorum Fenerbahçe.
Golleri kimler atar?
Golleri kimler atar? Birini Nani atar. Diğerini Diego atar.
Bizim bir de Xnext sponsorluğumuzda hediye dağıtacağız. Bazı sorular sorup sana birkaç soru soralım. Doğru cevap verirsen sana hediye verelim, olur mu?
Süper. Cevabı vermesem de verin hediyeyi bana yine. <laughs>
İlk yarıda oynanan derbiyi kim kazanmıştı?
Beşiktaş.
Her iki takımda oynayan üç tane futbolcu sayabilir misin? Tamam, bir tanesini ben söyleyeyim.
Karışık oldu ki.
Sergen. Hem Fenerbahçe'de hem Beşiktaş'ta oynayan.
Sergen. Rüştü.
Soyadını da söyleyeyim bari. Şimşek.
İsmail Şimşek mi? <laughs> Öyle bir şey oldu ki çıkartamadım bir anda. Yusuf Şimşek.
Bekir'le yaptık. Biraz zorlandı ama hediyelerimizden bir tanesini verelim. Xnext'in sponsorluğunda arkadaşımız soruları bildi, ödülü kazandı.
Bir kere maç zaten Kadıköy'de olduğu için Fenerbahçe her türlü bir sıfır önde. E ben zaten Fenerbahçeli olduğum için iki sıfır diyorum.
Bravo var, Nani var.
Fernando atar. Nani de atar. İkisi birer tane atarlar. Ama tabii bu minimum rakam, yani iki sıfırdan açıyoruz kapıyı. <laughs> Beşiktaş'a bol şans diliyoruz. <laughs>
iki sıfır Beşiktaş'ın olacak. İkisi de Mario Gomez'den zaten. Kurtuluş yok. O yüzden arkadaşıma şimdiden başarılar diliyorum.
Her iki takımda oynayan bize üç futbolcu sayabilir misin? Sergen Yalçın hem Beşiktaş'ta hem Fener'de oynamıştı.
Evet, doğru. Sergen Yalçın diyorum. <laughs>
Başka?
Şükrü mü? Değil. Şükrü Sağ Rüştü, pardon.
Tamam, iki.
Ee, Mehmet.
Şu anda Göztepe'de Önder Özen'in yardımcısı.
Mehmet.
Tamam, biz biz Mehmet Aurelio Biz bildi sayıyoruz.
Evet.
Hediyemizi vereceğiz şimdi. Exness bizim sponsorumuz.
Teşekkürler.
Şöyle verelim. Biz teşekkür ederiz.
Fenerbahçe alır.
Bu maç şampiyonluğu belirler mi sence? Kazanan şampiyon olur mu?
Olacak. Olacak, o da biz olacağız yani. Uçarı kaçarı yok yani.
Tabii ki de dileğimiz yenmekten yana da berabere biter gibi geliyor bana.
E, golleri kim atar Beşiktaş'tan sence?
Gomez'le Oğuzhan.
İ- İlk yarıda oynanan derbi maçı kim kazanmıştı?
üç iki Beşiktaş kazandı.
Bu sezon Mario Gomez mi daha çok gol attı, Fernandao mu?
Gomez attı. on altı golü var. Sergen, Mustafa Doğan, Ali Güneş.
Exnex bizim sponsorumuz. Evet, Çam sakızı, çoban armağı.
iki bir Fenerbahçe alır. <laughs> Fernando Van Persie ya da Nani, Nani'nin as asisti olur.
Fener alır. Gönlüm Beşiktaş'tan yana ama Fener alır.
Maç abi Beşiktaş bir sıfır yener. Bu, bu sene de şampiyon olur. Golü kim atar? Kim atarsa atsın Beşiktaş kazansın. Avantaja gerek yok abi. Zaten Beşiktaş şampiyon. Biraz ipucu verin ya.
Soyadı Rençber.
Ha, Rüştü Reçber.
<laughs> Bir taneyi de sen bul abi.
Rüştü Reçber.
Yabancılar var. Brezilyalılar var.
Brezilyalı.
Hem Beşiktaş'ta oynayan hem Fener'de oynayan.
Vallahi unutmuşum ya.
Türk milli takımında oynadı Brezilyalı futbolcu.
Şey, onun adı neydi ya? Aurelio muydu?
Aynen öyle. Bu Exnex bizim sponsorumuz.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bence üç bir alırız. Gomez, Töre, e, Töre'nin yerine giren Olcay Şahan.
İlk yarıda oynanan derbiyi kim kazanmıştı?
Beşiktaş. Sergen var.
Şöyle son hediyemiz vardı. Exnex sponsorluğunda cevapları verdiniz. Biz de bunu hediye edelim size.
Ee, iki bir Fenerbahçe alır. Golleri de bilmiyorum.
Van Persie,
Van Persie kesin atar. İki tanesini atar, evet.
Teşekkürler.
Ben değil.
Alacağız yani. Kadıköy'de sonuçta. iki sıfır. Fernando belki. Van Persie oyuna giderse o da atar. Bu kadar.
Brezilyalılar var.
Mert Nobre. Mert.
Bravo. Kaya'yı tebrik ediyoruz. Şöyle verelim.
Beşiktaş'ın yenmesini isterim. iki bir, üç bir yensin.
Bence Fenerbahçe alır. Ben üç iki veya dört iki falan bekliyorum.
Bence Fener yener. iki sıfır. Van Persie'den bekliyorum. Ve ondan bir tane daha bekliyorum. Ondan hep bekliyorum.